İyi akşamlar dostlar. Tüm dünyadan son haberlere bakıyoruz. Gerek Suriye, gerek Türkmenistan, Kazakistan ve bunun dışında tüm dünyadan son haberleri aktaralım. Bugün Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu, Türkmenistan Dışişleri Bakanı Raşit Meredov'la baş başa ve heyetler arası görüşme gerçekleştirdi. Ardından Türkmenistan Bakanlar Kurulu Başkan Yardımcısı yani Dışişleri Bakanı Raşit Meredov'la anlaşmalara imza atıldığı belirtiliyor. Mevlüt Çavuşoğlu şu tweet'i attı. Dost ve kardeş Türkmenistan'ın Dışişleri Bakanı'nı ağırladık. Avaza'da düzenlenecek Türkiye, Azerbaycan, Türkmenistan üçlü zirvesinin hazırlıkları ele alındı. Burada ticaret hedefinin beş milyar dolar olduğu belirtiliyor. Ulaşım, enerji, eğitim ve kültür alanında işbirliğinin arttıracağı da not düşülmüş. Ardından Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Belarus'un Ankara Büyükelçiliğini ziyaret ederek önceki gün vefat eden Belarus Dışişleri Bakanı Vladimir Makay adına açılan anı defterini imzalıyor. Pakistan Talibanı T T P'nin hükümetle yapılan ateşkese son verildiği açıklamasını da aktaralım. Burada savaşçılara ülke genelinde saldırı düzenleme talimatı verildi. Ukrayna'da Zelenski'nin danışmanı Podolyak konuşuyor. Kırım'ı altı ay içerisinde kurtaracağız iddiasında bulundu. Rus ordusuna ait helikopterler Suriye'de Aynen Arap semalarında P K K'lı teröristlere istihbarat bilgisi sağlarken bu bölge teröristler tarafından da sevkiyat yapılıyor. Bu haberler bizzat Rus medyasında da servis edilmiş. Türkiye sınırında Rus helikopterlerinin görüntülendiği belirtiliyor. Burada dostlar görüldüğü gibi bu ifade kullanılmış. Rus askeri havacılığının kelimenin tam anlamıyla Suriye-Türkiye sınırından birkaç kilometre uzaklıkta olduğu belirtilirken uçuşların amacı hala bilinmiyor ifadesi kullanılırken ancak Türk ordusuna ve dünden bu yana Suriye ordusuna ait büyük kuvvetlerin yoğunlaştığı Aynen Arap kenti bölgesinde uçuşların kaydedildiği belirtiliyor. Özellikle dostlar Türkiye sınırına yakın noktada Rusya'nın provokasyonundan bahsediliyor. Daha öncesinde Türkiye'nin Suriye'deki askeri operasyonu Rusya ile koordine etmeyi reddettiği de hatırlatılmış. Tabi bu Rus medyasının iddiası yine bunun şekilde. Esad ordusunun Türkiye sınırına yoğun bir şekilde asker konuşlandırdığı haberde bizzat dostlar görüldüğü üzere yirmi sekiz Kasım tarihinde Rus medyasında servis edilmiş durumda. Esad ordusunun Türkiye sınırına yoğun şekilde askeri sevkiyat yaptığı yönünde haber aktarılıyor. Şu ifade kullanılmış. Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Suriye'deki askeri operasyonla ilgili görüşlerle ilgilenmeyeceğini ve şimdiden planlarını uygulamaya başladığını açıklamasının ardından Esad ve Türk orduları arasında tam teşekküllü çatışma riskinin arttığı belirtiliyor. Şu anda Türkiye'nin açık olarak operasyonu duyurmasının ardından bu bölgeye Esad rejimi tarafından en az yirmi tank ve zırhlı personel taşıyıcıyla birkaç yüz askeri personelin konuşlandığı belirtilmiş ki SİHA'larımız tarafından ne kadar çok Esad askeri gelirse tabii ki de tamamı vurulacaktır. Yine bunun dışında dostlar Rus medyası P K K propagandası yapıyor. Görüldüğü gibi haberin başlığı Suriye'nin kuzeyindeki teröristler Türk birliklerinin toplu A T G M mevzisinde başlığı atılırken ardından burada şu ifade kullanılmış.
P K K'lılar Türk ordusunun mevzilerine karşı saldırıyor ifadesi kullanılırken dostlar, burada bilindiği gibi şehitlerimiz olmuştu. Rus ordusu da bununla ilgili haber servis ederek teröristlerin propagandasını yapıyor. Bunun dışında dünyadan tüm haberleri aktaralım dostlar. Suudi Arabistan Savunma Bakanlığı, Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, Fransa, Hindistan, Almanya ve bazı Afrika ve Körfez ülkelerinin katıldığı Medusa on iki Karma Deniz Hava Tatbikatı'nın başarıyla tamamlandığını duyururken, görüntüler Suudi Arabistan Savunma Bakanlığı tarafından Mısır'dan servis ediliyor. Tatbikat Mısır'da yapılmıştı. Bugün Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'nın Kafkasya Kıdemli Danışmanı Philip Ricker'ı kabul ediyor. Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'nde gümrük memurlarının yüz milyon dolardan fazla yolsuzluk ve rüşvete bulaştıkları tespit edildi. Akabinde Nahçıvan Devlet Gümrük Komitesi ve Nahçıvan İstihbarat Başkanlığı feshedildi. Bölgede alt düzeyli memurlar bile rüşvete ve yolsuzluğa bulaşmış durumda. Çin'de dostlar, Çin Halk Kurtuluş Ordusu Silahlı Polisleri P E P gücünün birinci Mobil Kol Ordu müfrezesini görmektesiniz. İletişim ve sinyal altyapısı kurulumunda profesyonel eğitim verdikleri yönünde haber aktarılıyor. Çin donanmasının ilk iki Type sıfır yetmiş beş helikopter gemisi olan otuz bir Hainan ve otuz iki Guangxi geçtiğimiz günlerde değerlendirme testlerinden başarıyla geçti. İki amfibi hücum gemisinin faaliyete hazır olduğu belirtiliyor. Rus medyasındaki habere göre mürettebatı korumak için iyi iş çıkaran Ukrayna B M C Kirpi'nin Rus ordusu tarafından hasar gördüğü belirtiliyor. Arnavutluğa gidiyoruz. Arnavutluğun en önemli milli bayramı olan Bayrak ve Bağımsızlık Günü başkent Tiran'da düzenlenen törenle kutlanıyor. Türkiye-Gürcistan arasında Çıldır, Aktaş'la Türk Gözü Gümrük Kapısı'nda sistemsel sorundan dolayı tır konvoyu oluşmaya başlarken bununla ilgili Ardahan Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı da açıklamalarda bulundu. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev seçildikten sonra ilk resmi ziyaretini şaşırmayacağınız üzere Rusya'ya, Moskova'ya yapıyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ticarette yeni pazarlara yöneldiklerini belirtirken uluslararası ticaret krizde diyor. Rusya ithalat ve ihracatını yeni pazarlara yönlendirmek için geniş çaplı tedbirler alıyor. Putin Moskova'da resmi temaslarda bulunan Kazakistan Cumhurbaşkanı Sayın Kasım Cömert Tokayev'le Rusya'nın Orenburg şehrine gerçekleştirilen Rusya-Kazakistan Bölgesel Forumu'na çevrim içi katıldı. Rusya'nın Kazakistan ekonomisine en çok yatırım yapan ülkelerden birisi olduğunu işaret eden Putin, Kazakistan'daki yatırımlarımız on yedi milyar dolara ulaştı açıklamasını yapıyor. Vladimir Putin, Kazakistan'la özellikle ortak nakliyat ve lojistik altyapısını geliştirmeye yönelik adım attıklarını vurgularken, Putin ve Tokayev forumdaki konuşmalarının ardından Kremlin Sarayı'nda ikili görüşme gerçekleştiriyor.
Yunanistan'a gidiyoruz. Yunanistan'da sağlık çalışanları çalışma koşullarının iyileştirilmesi talebiyle protesto gösterisi düzenliyor. Başkent Atina'da bir araya gelen Sağlık Çalışanları Federasyonu'nun siyasi otoritenin sağlık hizmeti veren kuruluşlardan elini çekmesi, işten çıkarmalara son vermesi, ücretlerin iyileştirilmesi ve parasız sağlık hizmetlerinin iyileştirilmesi gibi sağlık sorunlarına değindiği belirtilmiş. Avrupa Birliği Yüksek Temsilcisi Josep Borrell Fontelles ise Rusya'nın Ukrayna'yı karanlık ve soğuğa iterek kara delik haline getirmeye çalıştığını iddia ediyor. İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Nasır Kenani ise Amerika Birleşik Devletleri Futbol Federasyonu'nun yayınladığı B grubu fikstüründe İran bayrağının ortasında logo olmaksızın yayınlanmasına tepki gösterirken bunun FIFA düzenlemeleri açısından yasa dışı olduğunu ve konunun soruşturulması ve hesap verilmesi gerektiğini söyledi. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Nasır Kenani, başkent Tahran'daki bakanlık binasında haftalık basın toplantısı düzenlerken Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahiyan'ın İran Futbol Federasyonu ve Spor Bakanlığı'nın yanı sıra ülkenin Katar Büyükelçisi'nin de gerekli girişimlerde bulunduğu da not düşülmüş. Evet dostlar, son haberleri aktarmış olduk. Bunun dışında haber var mı derseniz önemli gelişmeler bu şekildeydi. Sadece şunu söyleyelim. Astana'da dostlar bilindiği gibi Tokayev'e karşı miting düzenlenmişti. on beş kişi, on beş kişi gözaltına alınırken Özbekistan Afganistan'a elektrik tedariğini tamamen geri getirdiğini duyurdu. Geçen gün askıya alınmıştı. Hoşça kalın.
قطعنامه ضد ایرانی در شورای حقوق بشر سازمان ملل.